Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Yaklaşık 1,5 aydır kullanmış olduğum iPhone 14 Pro Max'in kısaca teknik detaylarını ineceğiz. Ve 1,5 ay süre zarfındaki kullanıcı yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Gelin videoya geçelim. iPhone 14 Pro Max'in bendeki rengi Deep Purple olarak geçiyor. Lansman rengi, yani Türkçe karşılığı derin mor olanı ve 1 TB'lık modeli. Hemen ekrana bakacak olursak 6.7 inç bir ekrana sahip. Ekranı OLED Super Retina XDR olarak, yani 13 Pro Max'te bulunan ekranın aynısı bu modelde de devam ediyor. Ağırlık olarak da iPhone 13 Pro Max ile aynı ağırlığa sahip. 240 gram ağırlığı bulunmakta ve IP68 sertifikasına sahip, suya ve toza dayanıklı. 13 Pro Max'ten farkları, en büyük farkı şu arka tarafındaki üçlü kamera seti bir tık daha fazla büyümüş. Yani bu sayede lens, kameramız daha fazla ışık kalarak daha net, daha kaliteli fotoğraflar, videolar çekmemize imkan sunuyor. Yalnız bu kamera modülünün büyümesinin şöyle bir dezavantajı var. 13 Pro Max kılıflarımız maalesef bu 14 Pro Max'e uymuyor. Ekran tarafına tekrar dönecek olursak ekranın koruma Ceramic Shield, yani Apple'ın Ceramic Shield diye adlandırdığı bir ekran koruma camı var. Ve bu her yeni modelde daha fazla güçlendirdiğini iddia ediyorlar. iPhone 13 Pro Max serisinden sonra bu seriden ayıran en güzel özellik çentiğin farklı bir görünümü olması. Yani dinamik ada olarak adlandırılan çentik bir hap şeklinde ekranın aynı şekilde üstten ekranın biraz altına hap şeklinde yerleştirilmiş ve bu çok işlevli bir çentik. Çoğu uygulamayla beraber entegre bir şekilde çalışarak gelen bildirimleri, çağrıları veya YouTube müzikten müzik dinlediğiniz zaman yukarıya kaydırarak oradan tekrar üstüne dokunarak uygulamaya gitme, müziği durdurma, ileri sarma veya aramayı yanıtlama, haritaları kullanırken sağ sol ibarelerin orada gözükmesi gibi birçok farklı şekilde kullanım avantajı sunuyor bizlere ki zaten iPhone 14 Pro Max'i en özel kılan tarafı bu. Yani bunun bir alt modeli de var. Bunun bir alt modelinde de aynı şekilde dinamik ada var. O biraz daha küçük bir ekrana sahip. Büyük ekran sevmeyenler için birebir özelliklere sahip iPhone 14 Pro'yu da tercih edebilirsiniz. Bunu baştan söyleyeyim. Dinamik adayı daha da küçültebilmek için telefonun üst kısmında bulunan yakınlık sensörünü ekranın altına gizleyerek orada arada bir boşluk açarak oradaki çentiği hap haline getirmişler ve buna ayrıyetten işlevlik kazandırmışlar. Gayet hoş bir tasarım olmuş ki zaten çoğu kullanıcı tarafından çok beğenildi. Çoğu iPhone 14 Pro Max'e geçmek isteyenler de en büyük sebebi buydu yani, ki benim de öyle. Şu anlık belli başlı uygulamalarda çalışıyor ama daha sonralardan çoğu uygulamaların da aynı şekilde buna entegre şekilde çalışacağı Apple duyurdu. Ekran parlaklık kısmına gelirsek 2000 nite kadar ekran parlaklık oranı bulunmakta. Yani bu gerçekten çok üst bir rakam. Gün ışığında ekran görünmeme gibi bir şansı yok.
Ki zaten öyle bir sorun yaşamadım, yaşamıyorum da. Gün ışığı veya hiç fark etmiyor. Çok parlak bir ortamda dahi olsam ekranın görünmeme gibi bir şansı yok. Gayet yeterli, hatta fazlasıyla ekran parlaklık oranı var. Hiçbir şekilde kullanıcıyı üzmez. Tabi bu 2000 nit olayını kendiniz ayarlayamıyorsunuz. Tamamen yazılım üzerinden. Telefon gerektiği zaman parlak ortamlarda kendisi bunu yazılım üzerinden kendi ayarlıyor. Gerektiği zamanlarda 2000 nite kadar çıkartıyor. Yani bunu kendiniz ekran parlaklığını açarak 2000 nite kadar ulaşamıyorsunuz maalesef. Ekran tazeleme oranı 120 Hz ama iPhone 13 Pro Max ile biliyorsunuz ki iPhone 13 Pro Max'in ekranı da 120 Hz'de ama arasında şöyle bir fark var. iPhone 13 Pro Max'in ekranı 10 Hz'e kadar inerken iPhone 14 Pro Max'in ekranı 1 Hz'e kadar düşebiliyor. Yani ekranı aktif kullanmadığınız zaman, herhangi bir kaydırma işlemi yapmadığınız zaman ekranı 1 Hz'e kadar düşerek tamamen pil tüketimine katkıda bulunmuş oluyor. Tekrar ekranı kaydırdığınız zaman 120 Hz'e kadar ulaşabiliyor ve çok akıcı şekilde telefon kullanma deneyimi sunuyor bizlere. Ve 14 Pro ve 14 Pro Max'lerde hep açık ekran özelliği geldi. Bu yıllardır Android'de bulunan bir özellikti zaten ama şöyle bir güzel yanı var. Bu tamamen açık bir ekran olarak kalabiliyor. Yani üzerinde duvar kağıdınız, resminiz biraz kısık bir ekran şeklinde sürekli açık kalabiliyor. Bunun şöyle bir dezavantajı var. Pilimizi ortalama günde %10'a kadar pil tüketimi sunuyor. Kamera kısmında biliyorsunuz ki iPhone yıllardır 12 megapiksel kamera kullanmakta. 14 Pro ve 14 Pro Max'te 48 megapiksellik kameraları geçti. Bu yeni nesilde A15 Bionic çipten A16 Bionic çipe geçildi ve 5 çekirdekli ekran grafik işlemcisine sahip. Bu da %10 daha hızlı diye Apple'ın resmi verilerinde görünmekte. Ama şöyle bir şey var. Günlük kullanımda kesinlikle ama kesinlikle bunu hissetme şansınız yok. Yani sıradan bir kullanıcıysanız A15 ile A16 çip arasındaki farkı hissetmeniz neredeyse mümkün değil. Çünkü ikisi de gerçekten çok hızlı işlemciler ve dünyanın en iyi işlemcilerinden bir tanesi. RAM tarafına bakacak olursak aynı şekilde 13 Pro Max'te olduğu gibi 14 Pro Max'te de 6 GB RAM ile bizlere gelmekte. Batarya kısmına değinecek olursak bataryaları ortalama birbirine yakın ama şöyle bir sıkıntı var. 13 Pro Max'te 50 mAh daha fazla, yani 50 mAh 14 Pro Max'te düşürülmüş bataryası. Ama şöyle güzel bir yanı var. İşlemci, yeni işlemci 4 nanometrede üretildiği için daha az pil tüketimi sunduğu için ortalama şarjları aynı gidiyor diyebiliriz. Ama eldeki verilere bakılırsa 13 Pro Max'in şarjı yani 14 Pro Max'e göre biraz daha fazla gidiyor. Benim günlük kullanımıma dayanarak bir günü çok rahat çıkartıyorum. Hatta şarja taktığım zamanlarda ortalama %30, %40 gibi şarjım oluyor.
Beni bir gün çok rahat çıkartıyor. Fazlasıyla götürüyor. Tabi telefonda oyun oynayan bir insan değilim. Oyun oynayan kullanıcılar tabii ki de bu şarj yeterli gelmeyecek. Ve 27 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Tabi bu Apple böyle açıklamadı ama ve 27 Watt'a kadar hızlı şarjı desteklediğini biliyoruz. Tabi Apple'ın kendi şarj adaptörleri 20 Watt'a kadar. Siz başka markanın lisanslı 27 Watt'lık bir adaptörünü aldığınız zaman 27 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Bilginiz olsun. 20 Watt'lık adaptörle de yaklaşık yarım saatte %50 şarja kadar ulaşabiliyor. 14 Pro Max'e gelen yeni özelliklerden bir tanesi de acil durum çağrısı. Bu telefonunuzun çekmediği tenha yerlerde uyduyla bağlantı kurarak yerinizi konum olarak yetkililere bildirmenizi sağlayan bir özellik. Tabi bu Türkiye'de kullanılmıyor. Maalesef yurt dışında birkaç ülkede aktif olarak kullanılıyor. Umarım yakın zamanda da Türkiye'ye gelmesini bekliyoruz. Gerçekten çok güzel bir özellik. Uydu telefonu olarak da kullanabiliyoruz. Normal şartlarda tabi Türkiye'de dediğim gibi böyle bir özellik mevcut değil. Bir diğer gelen yeni özellik ise kaza tespit olayı. Bir araçta giderken o aracın içindeki hava basıncını ve ani tepkimeleri ölçerek sizin kaza yaptığınızı anlayıp bunu yetkili birimlere bildiriyor. Tabi bunu belli bir süre ekranda sizin dokunmanızı bekliyor. Eğer herhangi bir ekrana tepki vermezseniz otomatikman bunu ambulans, polis gibi yetkili birimlere sizin kaza yaptığınızı bildirip konumunuzu bildiriyor. Yani oraya bir ekip göndermesini sağlıyor. Çok güzel bir özellik. Kamerasını hemen es geçmek istemiyorum. En güzel özelliklerden bir tanesi kamerasında 13 Pro Max'te bulunan sinematik mod 1080p 60 FPS olarak çekilirken 14 Pro Max'te 4K 30 FPS'e kadar çıkarıldı. Bununla ilgili fotoğraf ve videoları şimdi ekrana vereceğim. Bitince görüşmek üzere.
Fotoğraf ve videolardan sonra kısaca 1,5 ayımı özetlemek gerekirse pil tarafında beni hiçbir şekilde üzmedi. Bir günümü çok rahat çıkarttı. Ben sıradan bir kullanıcıyım. Telefonda oyun oynamayı seven bir insan değilim. O yüzden hani günlük sosyal medyada gezme, haberleri okuma, gelen aramalara cevap verme, mesajlaşma gibi durumlarda beni hiçbir şekilde yarı yolda bırakmadı. Video, fotoğraf tarafında da aynı şekilde öyle. Yani 4K 60 FPS çektiğiniz zaman ister istemez biraz daha fazla şarj tüketimine sebep oluyor. Ama diğer türlü hiçbir şekilde pil tarafında beni üzmediğini söyleyebilirim. Bundaki en büyük etki 4 nanometre üretilen çipi sayesinde. Daha düşük enerjili ama yüksek verimli bir çip. Ekran tarafında dinamik adanın verdiği o yeni teknoloji hissiyatı gerçekten çok muazzam, gerçekten çok güzel. Orayla oynamak, oraları kurcalamak falan gerçekten eğlenceli. Hani bir uygulama kullanırken uygulamayı aşağı aldığınızda onun yukarıya dinamik adanın içine yerleşmesi, hani tekrar oradan kontrol etmek falan gerçekten çok hoş bir olay. Ve çoğu kullanıcı da bunu seviyor zaten. iPhone 14 Pro Max kullananların çoğu o dinamik adayı seviyor. Kullanması gerçekten güzel ve oralarla biraz yani parmak falan dokunduğu zaman ister istemez o kameranın oraya denk geldiği için orası da biraz parmak izi falan fazlasıyla kirleniyor. Orayı da gün içinde ister istemez temizlemek zorunda kalıyoruz. Ekran tarafı dediğim gibi 120 Hz. Hani gayet akıcı güzel bir ekranı var. Kullanması gayet keyifli. Kamera tarafında ise profesyonel yakın bir kamerası var. Video modu zaten harbiden efsane bir video modu var. Sinematik modu olsun, normal video çekimi olsun, ağır çekim olsun, fotoğraflarda hani gerçekten muazzam bir çekim kalitesi var. Bunda lenslerin büyümesinin de çok büyük etkisi var. Lensler büyüdükçe daha kaliteli fotoğraflar çıkmaya, daha kaliteli videolar çıkmaya başlıyor ister istemez. Ben kamera performansından gayet memnunum. Örneklerini de gördünüz zaten. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara bırakabilirsiniz. Genel olarak ben telefondan gayet memnunum. Herhangi bir eksisini görmedim. Ve burada bulunan AirPods Pro 2 ile de gayet güzel, uyumlu şekilde çalışıyor. Bunların ikisini kullanmaktan gerçekten zevk alıyorum. Çok mükemmel bir ikili. Bunu yanıma aldığım zaman bunu da mutlaka yanıma alıyorum. O derece güzel çalışıyorlar. Bu AirPods Pro 2'nin de videosu kanalımda mevcut. Merak edenler varsa bakıp izleyebilir. Genel olarak görüşüm bu şekilde. Telefon 1,5 aydır ben de herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadım. Şarjı, kamerası, ekranı olsun, çipi olsun, her şekilde harikulade bir telefon. Fiyat bakımına gelirsek Türkiye şartlarında çok uçuk meblağlara satılan bir telefon. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'de vergiler çok yüksek olduğu için hani insanlar yurt dışından almayı tercih ediyor.
Diyeceksiniz sen niye yurt dışından almadın? Bu Türkiye'nin getirdiği 3 sene hatla kullanma, telefonu satamama gibi saçma sapan olaylar yüzünden ben o işten tiksindiğim için buradan parasını verip almak daha mantıklı geldi bana. Hani yarın bir gün sattığım zaman en azından aldığım fiyatın yani bir tık altına da olsa satıp hani fazla zarar etmemek veya kâra geçmek amaçlı o niyetle aldım ben. Yurt dışından alan insanlara da saygı duyuyorum. Ama şöyle bir sorun daha ben hani internette gördüm. Dünya çapında bir yıl garantisi olduğunu biliyorum ama bunu çoğu garanti servisleri kabul etmiyormuş. Yurt dışı cihazlarına bakmıyormuş. Bunu şikayetvar.com'da ben çok fazlasıyla gördüm, okudum. O yüzden beni biraz ürküttü açıkçası. Hani biliyorsunuz pahalı bir cihaz, herhangi bir arıza falan verdiği zaman hani bunun altından kalkmak da az buçuk meblağlar değil. Yani o yüzden biraz da gözümü korkutmadı değil. Mecburiyetten dedim almışken işimi sağlam alayım. Hani normal Türkiye şartlarındaki fiyattan almak zorunda kaldım. Şu an Apple'ın sitesinde ortalama 57.000 lira civarında satılıyor 1 TB'lık modeli. Diğer modellerin fiyatını da ben bırakırım ekrana. Oradan görebilirsiniz. Elinizde hala hazırda 13 Pro Max'iniz varsa hani geçmek için çok aman aman bir sebep yok gibi. Hani tek değişen özellik dinamik adanın gelmiş olması. O haricinde bir de lenslerin büyümüş olması. Hani kamera bakımından çok böyle aman aman uçuk zirvelerde bir fark olduğunu, illa farkları var tabii ki de ama çok böyle uçurum şekilde fark yok 13 Pro Max'in kamerasıyla. Aksiyon modu falan ekstradan eklendi. Dediğim gibi sinematik mod 4K 30 FPS'e çıkartıldı. 48 megapiksel olarak yükseltildi. Ama yan yana iki tane fotoğrafı koyduğunuz zaman çok da böyle bir uçurum yok. Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Eksik anlatmış olabileceğim, atlamış olabileceğim veya kafanıza takılan herhangi bir soru varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.